Hemen şöyle kasımızı hemen bir hayır. Arkadaşlar Elif Su Elif Su Pro e, Elif Su Soft'u tanıyor musunuz? E, kanalımıza, onun kanalına abone olun çünkü biz onunla e, kuzeniz arkadaşlar. Benim de ben de e, Faruk Meletlioğlu'nun da kanalı var. Onunla üçümüz şu an kuzeniz. Abone ve like atmayı unutmayın. Evet, şu an başlıyoruz. Arkadaşlar haberlere baktım. <clears throat> E, Roblox Roblox'u kapatacaklarmış. Öyle diyorlar. Sizce ne düşünüyorsunuz? Ana! Adam tek attı. Kaçıyor bir de. Oo. Güzelmiş bu. Bakalım eşeğimizde bir şey yok. Dükkana gidelim. Geç. Ha. Rabbit. Hı. Şöyle geç şunu. Kaldır. Kaldır. Çat. Çat. Var ya bu haberciler arkadaşlar hep bu Roblox'u hani çocuklar oynamasın falan filan için yapıyor, bak ben size söyleyeyim. Arkadaşlar e, eğer böyle yapıyorlar derseniz diyorsanız kanalıma like like ve abone olun. Oha lan, nasıl kaldırıyorsun onu? Kaç şey veriyor bu? üç tane koyduk. Güzel. Şöyle bir on k ne? Şu. Şundan ne zaman bakayım önce. Kodlar. Ya abi ya. <clears throat> Bakayım şunu öldürsem öldürüyor muyum? Gel. Ana tek attım ya. Oyun bug oldu. Dur dur.
Ben de biraz koşayım şurada. Bu galiba bana göre. Evet. Oo. Bakayım. Ya iki saattir böyle bekleyecek miyiz? Allah Allah. Neyse. Siz kime artistlik? Sen de dur bakayım vurayım. Ana! Adam küçük boyuyla bana öldürdü. Beni öldürdü. <clears throat> Bakalım ne yapalım. Koş koş koş. Adam elinde şey yaparak gidiyor. Koş. Şuna vuralım. Hı. Oha, arkam, arkamdakilerine bakın. Arkadaşlar. Lan. Lan. Hayır, hayır. Niye bana? Niye bana? Gel bakayım sen. Tamam lan. Gittim. Hemen şurada biraz kas yapayım. Lan. Da bir daha istiyorum. Oo, iki yüz doksan bir. Ha. üç yüz. Dur bakalım. Hmm. Ve evet, şu an yeni oyuna ışınlandım arkadaşlar. Roblox ee, şu an böyle. Hmm. Bakayım. Bir şeye bakacağım. Aha, tam benlik. Atlayalım ve kemik kırmak. İstiyoruz, istiyoruz, istiyoruz. Dur. Aktifleştir. Aktifleştir. Lan nereye uçtuk?
Oh my god. Abi ne oluyor? Uy. Uy. Hadi ben şunu da aktifleştir. Nerem kırılmış? Oo. Abi bu kadar şey mi kırdım acaba? E tabi. Buradan olursak tabi en yüksek. Değil. Dur bakayım şuradan düşeceğim. Kafa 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 kafa. Uf evet. Şu an elli dört kemik kırdık bile. elli ay altmış yedi. yetmiş üç seksen doksan. Güzel güzel. Hmm. O altı level. Ne kadar verdi? otuz bin dolar. Oha. Bu kim lan? Esma M C Z. Allah Allah. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunu yorumlara yazın. Ne, ne oldu lan? Ana ben bir şey yapmadım da. Allah Allah. Bir daha yapalım. Vay. Vay. Hop. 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 Çimende çok az kemik kırılıyor ama taşta çok fena. Çok fena. Güzel. on bin var. Hmm. Arkadaşlar yüzümü göstermiyorum, söyleyeyim. Hmm. Yüzümü artık şey yapmıyorum. Eğer yüz like ve on abone olursak göstereceğim. Çünkü çok değiştim. Yüz olarak, şey olarak çok değiştim. O yüzden siz de bilemeyeceksiniz. Eğer bunları yaparsanız arkadaşlar gerçekten göstereceğim. Vallahi. Elif'e da sordum. O da gösterir. Ben de ben de öyle yapar olursak gösteririm dedi. Ama bir de vallahi etti arkadaşlar. Oh, oh my god. Oha. elli beş bin. Biz hiç niye yüzün üstüne, yüzünü şeyin üstüne, iki yüzün üstüne kimi kıramıyoruz acaba? Oo, çok pahalı. Neyse. Hmm. Uy.
Hop. Tam kafa. <gasps> otuz bir tane kemik kırılmış. <laughs> İnanılmaz ya. Şuradan şuradan hadi hadi hadi. Evet evet hadi hadi. Niye niye? Niye ama ya? Ne güzel. Oo. Bu sefer güzel olmuş. yüz otuz bir dolar, iki yüz otuz bir şey. Hmm, hadi tam kafa. Ya yine otuz bir. otuz sekiz. Geliyor. Göklerde kartal gibi. Ana. Ne yaptık biz? Çok mu kemik? doksan beş çok mu kemik? Allah Allah. Gel hadi. Hop. Kafa. Oo. Bir atlayışta seksen üç. Ana. Dur bakayım adamın sonu ne olacak şimdi? Kafa yerinden oynamış. <laughs> Ana. Tek üstler kalmış, böbrekler falan kalmış. Bir de kafa şey olmuş yani. Kaç lira kazandı? otuz üç bin dolar. Vay be. Queen Dynamite. Arkadaşlar Brawl Stars videosu gelsin diyenler yoruma Brawl Stars yazsın. P E S videosu gelsin diyenler P E S videosu yazsın ki onları çekeceğim. Ana. Ya bu sefer çok az ama ya. Niye? Niye ya? Niye? Niye?